Merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 TL pazardan neler alınabilir vlog çekeceğim sizin için. Şimdi hep beraber pazara gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Kapımı kapatıyorum. Eşimden paramı alıp bir arkadaşıma uğrayıp oradan pazara geçiyorum. Arkadaşlar pazar çok kalabalıktı. Şu standın güzelliğine bakar mısınız? Muazzam görünüyor. Hemen pazar alışverişime başlıyorum. Yeşillikler reyonundayım. Hepsinden birer demet seçiyorum. Çünkü bize fazlasıyla yetiyor. İki kişiyiz evde arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi buradan sonra karnabahar seçtim. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar paramı uzatıyorum. Aldığım para üstü 2 bozuk lira. Gerçekten para kavramı kalmadı artık. Salatalıklarımı da tek tek seçtikten sonra arkadaşlar hemen buradan domates reyonuna geçiyorum. İnanılmaz görünüyorlardı. Burada da 2 kilo aldım. Yani 50 TL verdim bu reyona da arkadaşlar. Havuçtan 1 kilo aldıktan sonra seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 liraydı. 2 tane turpada 18 lira verip 120 TL kilosu olan çilek reyonundayım. Satıcı arkadaş bu sırada gerçekten çok tatlıydı. Benimle çok ilgilendi kendisi. Oradan patates reyonuna geçiyorum ve eşim sarımsakları görünce yine Kastamonulu tutuyor.
Bir de bundan.
Paramı uzatıyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca biberlerimi seçiyorum. Çünkü artık gitmem lazım. İftarı yetiştirmem gerekiyor. Bu arada size fiyatları da gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pazar poşetlerim. Güzel bir alışverişti. Hemen canım portakal istiyor. Son olarak 1 kilo portakalımı alıyorum ve sizinle kalan paramı paylaşıyorum. Giden 999, kalan 1 TL. Görüşmek üzere.